Mehmet Esen, o yaşayan bir tarih. Birinci Dünya Savaşı'nın hayatta kalan son gazisi.
Erdê em biçe 20 mêrel dorme.
Osmanlı Devleti tarafından silah altına almışlar. Hatta o zaman aşiretler olarak savaşa katılmışlar.
Hingê gotin heçê xûn xûn İslam.
Savaşa gitmeyenin nikahı iptal olur demişler.
Rus ordusu ve Ermeni çetelerine karşı mücadele eden Esen, cephede yaşadıklarını dün gibi hatırlıyor.
Vallahi min çarıxa xwe avê seyegê çarıxa xwe xwardî.
Açlıktan, yokluktan ayağımdaki çarığı ısıtıp yemişim diyor. Bunu duyan komutan hani ayağında çarık olmadığını görüyor. Çarığın nerede diyor. Ben hani yokluktan, açlıktan yemişim diyor. Komutan ağlamaya başlıyor. Savaş döneminde diyor Araplar da bize yardıma geldi ama diyor kar yağdıktan sonra o Arap askerlerin çoğu diyor öldü.
Ew ji berfê mirin berê.
Hani o Arapların kara lanet ettiğini bile anlatıyor.
Tifil kirin berza xatirûne.
Biz savaşta ölmedik diyor, bizi kar öldürdü diyor.
موجود.
Türkçe bilmeyen Mehmet Esen'in unutmadıkları arasında Atatürk'ün 1916 yılında Diyarbakır'a yaptığı ziyaret de var.
Mustafa دفنو مال ديابكدي وقتی ام زبری وقتی ام مالوی دفنوی
Telkü dediydi. Diyarbakır'da savaştan dönerken Mustafa Kemal'i görmüşler. Ne uzun boylu ne kısa boylu ama yakışıklı biri olduğunu anlatıyor. Efendim diyor savaş vaktinde biz köyde kalıyorduk.
ناس كي
Hani kış olduğu için bizim üzerimizde bizim yöresel kıyafetimiz olan şali şapik vardı.
فراه بي لبلي بجنة مستحيل
Rus askerleri öldükten sonra biz onların elbiselerini çıkarıp o kışta kendimiz giyerdik.
الناس كي خرابي فراه بي لبلي بجنة مستحيل.
Siirt'in Eruh ilçesine bağlı Gedikaçar köyünde yaşayan 128 yaşındaki Mehmet Esen'i bulansa ilçe kaymakamı Levent Yazıcı.
70-80 yaşındaki amcalar şunu söylüyorlar. Biz Mehmet amcayı şöyle hatırlıyoruz. Mesela 70-80 yaşında amca diyor ki ben çocukken Mehmet amca aynen bu görüntüdeydi diyor.
Siirt Valisi Ahmet Aydın da Esen'in bundan sonraki yaşamını daha iyi şartlarda geçirebilmesi için devreye girmiş durumda.
İnşallah onu en kısa zamanda zaten onu bir ev sözümüz oldu.
İnşallah, inşallah.
Hemen yapacağız Allah'ın izniyle. En güzel yerde barındıracağız. Biz de çay ikram edecek, misafir edecek değil mi? Misafire.
İnşallah.
Vali emet bece çok ez xaniştene çekim.
İnşallah. İnşallah.
Ez varım ben misafirete.
No, memnun, memnun, memnun.
Memnun, memnun diyor, memnun diyor.
Memnun.
Dört kez evlenen ve torunlarının sayısını bilmeyen Mehmet Esen sağlığını sigara içmemesine ve dağdan toplayıp pişirdiği otlara bağlıyor. Mehmet Esen gündemi de hiç kaçırmıyor, çözüm sürecini yakından takip ediyor.
Erdoğan vallahi tam Muhammed Mehdi'ye.
Yani diyor bu kilidi açarsa Türk'ü Kürd'ü tekrar birleştirirse bir nevi Mehdi olduğunu anlatıyor.
Vallah tam Muhammed Mehdi'ye ya وجدانه.
Başbakan Ankara'ya çağırsa gelir mi Ankara'ya?
İşte Başbakan Bakete bece vere Ankara'da heri.
Öyle mi bir şey?
Giderim diyor.
Mecbur.
Mecburum diyor.
Mecbur.
Mehmet Esen, o yaşayan bir tarih. Birinci Dünya Savaşı'nın hayatta kalan son gazisi.
Erdem biçe 20 mêrel dolma.
Osmanlı Devleti tarafından silah altına almışlar. Hatta o zaman aşiretler olarak savaşa katılmışlar.
Hingê gotin heçî bixwîn bixwîn xwîn İslam.
Savaşa gitmeyenin nikahı iptal olur demişler.
Rus ordusu ve Ermeni çetelerine karşı mücadele eden Esen, cephede yaşadıklarını dün gibi hatırlıyor.
Vallahi min çarıxa xwe ve seyegê çarıxa xwe xwar bî.
Açlıktan, yokluktan ayağımdaki çarığı ısıtıp yemişim diyor. Bunu duyan komutan hani ayağında çarık olmadığını görüyor. Çarığın nerede diyor. Ben hani yokluktan, açlıktan yemişim diyor. Komutan ağlamaya başlıyor. Savaş döneminde diyor Araplar da bize yardıma geldi ama diyor kar yağdıktan sonra o Arap askerlerin çoğu diyor öldü.
Nebû berxwe. Ew berfê mirin berê. Dinge.
Hani o Arapların kara lanet ettiğini bile anlatıyor.
Tifil kirin miraza xatirûne.
Biz savaşta ölmedik diyor, bizi kar öldürdü diyor.
موجود.
Türkçe bilmeyen Mehmet Esen'in unutmadıkları arasında Atatürk'ün 1916 yılında Diyarbakır'a yaptığı ziyarette var.
Mustafa دفنو مال ديابكدي وقت ام زبردي ام وقت ام مال ويدي دفنوي بشك فرح بيا
Delkü dedik. Diyarbakır'da savaştan dönerken Mustafa Kemal'i görmüşler. Ne uzun boylu ne kısa boylu ama yakışıklı biri olduğunu anlatıyor. Efendim diyor savaş vaktinde biz köyde kalıyorduk.
رنگ كنا الناس كي بينا خرابي رخل فرح بي لبلي بجنة ويسبحي رنگ كنا الناس كي بينا خرابي رخل فرح بي لبلي بجنة ويسبحي.
Hani kış olduğu için bizim üzerimizde bizim yöresel kıyafetimiz olan şali şapik vardı. Rus askerleri öldükten sonra biz onların elbiselerini çıkarıp o kışta kendimiz giyerdik.
Siirt'in Eruh ilçesine bağlı Gedikaçar köyünde yaşayan 128 yaşındaki Mehmet Esen'i bulansa ilçe kaymakamı Levent Yazıcı.
70-80 yaşındaki amcalar şunu söylüyorlar. Biz Mehmet amcayı şöyle hatırlıyoruz. Mesela 70-80 yaşında amca diyor ki ben çocukken Mehmet amca aynen bu görüntüdeydi diyor.
Siirt Valisi Ahmet Aydın da Esen'in bundan sonraki yaşamını daha iyi şartlarda geçirebilmesi için devreye girmiş durumda.
İnşallah onu en kısa zamanda zaten onu bir ev sözümüz oldu.
İnşallah, inşallah.
Hemen yapacağız Allah'ın izniyle. En güzel yerde barındıracağız. Biz de çay ikram edeceğiz, misafir edeceğiz değil mi? Misafire.
İnşallah.
Valiye met bece, çok ez xaniş tane çekim.
İnşallah.
Ez varım ben misafirete.
No, no, memnun, memnun, memnun. قد حاج.
Memnun, memnun diyor, memnun diyor.
Memnun,
Dört kez evlenen ve torunlarının sayısını bilmeyen Mehmet Esen sağlığını sigara içmemesine ve dağdan toplayıp pişirdiği otlara bağlıyor. Mehmet Esen gündemi de hiç kaçırmıyor. Çözüm sürecini yakından takip ediyor.
Erdoğan vallahi tam Muhammed Mehdi'ye.
Yani diyor bu kilidi açarsa Türk'ü Kürd'ü tekrar birleştirirse bir nevi Mehdi olduğunu anlatıyor.
Vallah. Tam Muhammed Mehdi'ye قالوا ya. وجدانه.
Başbakan Ankara'ya çağırsa gelir mi Ankara'ya?
İşte Başbakan Bayket'e bece vere Ankara'da heri.
Öyle mi bir şey?
Giderim diyor.
Tabii canım gider.
Mecbur.
Mecburum diyor.
Öyle mecbur.